Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir istek videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar, arkadaşım demiş ki nasıl şey koyuyorsunuz demiş. Yani şurada artı 5 like nasıl koyuyorsun demiş ve ben de onu göstereceğim arkadaşlar. Şunu kaldırayım. Arkadaşlar videonuzu buraya attıktan sonra buradan şu kısma gelip şu alttaki yere tıklayıp arkadaşlar bu sayfayı açıyorsunuz ve T var. T'ye tıklıyorsunuz. Bakın. Gördünüz mü? Buraya istediğini yazıyorsunuz. Mesela ben bunu 18. Gördüğünüz gibi çok küçük oldu. Ben bunu şimdi 72 yapacağım. Gördüğünüz gibi yine küçük oldu. Yani bunu 11 kırmızı, pardon, bakın hepsini 10, hepsini kırmızı ve yazı tipini şunu yapıyoruz. Bunu istediğiniz köşeye koyup CTRL mouse'un ortası şöyle büyütün istiyorsanız ve şuradan ister şuraya koyun, ister şuraya, istiyorsanız tam videoya koyun. Evet arkadaşlar, bugünlük o kadar da daha fazla böyle tarz videodan daha fazla gelmek istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın, merak etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.